Hagi. Arif ortada. Hagi kaleye baktı. Bir çalım, nefis bir hareket. Hagi, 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 Hagi. İşte muhteşem bir gol. Harika bir gol. Büyük ustadan Viyana'da harika bir resital. Hagi perdeyi mi kapatıyor? Ama perde böyle muhteşem kapanır mı değerli seyirciler? Hagi, Hagi, Hagi geliyor. Golü yaşıyoruz. Tekrar yaşıyoruz. Bir çalım. Hagi, Hagi kaleci çıkıyor. Ama kaleci bu topa ne yapsın? Hiçbir şey. Sadece bakıyor. Üçüncü gol geliyor. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ni yakalıyor. Hagi, Hagi, Hagi. Ali Sami Yen'de artık bir şov olacak. Bu ortaya çıkıyor. Hagi. Ayakta alkışlanıyor bu gol.